Bir durdu, Tezcan kısa kaldı.
Allah Allah ya.
Vallahi dedim <laughs> ne oluyor dedim ya.
Pardon, 1.92 başkan çok uzun değil. Demek ki kemikleri iyi yani. 1.92 çok değil abi.
<laughs> Doğru.
Abi.
Bence de çok uzun.
Başkan çok uzun değil.
Bence de değil.
Hayır öyle afallanacak bir
Bence de değil ya. Neden o kadar uzun olsun ki?
başkan. İnan.
O sırada sen kapıdaydın. Hatta sen yanımdaymıştın.
Durayım yerinde uzanayım biraz.
Bahadır'dan da şeymişsin.
Yatayım değil mi?
Aynıymışsınız boylu da.
Şurada şurada.
Ha.
Rahat ol. Çok rahat orası.
İnşallah abi.
Ben Kadir abiyi gördüğümde
İnşallah. Raşit abi bunu iki üç defa dile getirmez Raşit abi bu konuyu.
<laughs>
Ben Kadir abiyi
Ama sen
Bana dediler ki
gördüğümde
daha irisin abi.
<laughs>
Sen daha irisin ya. Sıkıntı yok.
ben de 1.75'im ama 1.80 gözüküyormuşum.
Bahadır, Bahadır, sen Kadir abinin yanında ne kadar küçük kaldın ya. Sen ne kadar uzunsun normalde, bence uzunsun yani.
Ay çok uzun boyluydu ya.
Küçücük kaldın o gün.
Evet. İşte o kemik yapısının iriliğiyle alakalı.
Şeyden.
Peki Kadir abi spor yapıyor mu?
Oradan bel daha düz oluyor.
Yok.
Daha dik duruyor ondan. 2-3 santim ondan atıyor ya.
Ama Tuncay da çok uzun.
Onunla alakalı değil abi. Tamamen şey. Yani göğsün, yanların falan filan dolması.
Zaten daha dik oluyor.
Ha, ya. Uyuyalım mı?
Kameralarla uyu. <laughs> Kameraların arkasından çıkacağım. Ne yapıyordum ben? Çay içiyordum.
Şunu bir yandan alsın ya, yeter ya. Bu ne?
Şu kaplardan gelmiş mi bize?
Ondan gelmemiş. Ama olsun, saklama kaplarımız var.
Saklama kapları nasıl?
Vallahi biraz daha zorlasam mutfakta yatacağım.
Az daha yüksek kalırsa tek tezgahla birleştirecek az daha yükseltse.
Vallahi ben senin yerinde olsam hiç şey yapmam yani. Direkt tezgahın üstünde yat.
Pervanesini de koy.
Ya başka.
Bunları Allah aşkına.
Hayır, eşi oraya gidiyor. Çıkar çıkmaz tekrar şiddet.
Mor çatı da bunların hep ama böyle rengarenk değişik oldu ya. Güzel. Baksana siyah beyaz çok güzel. <laughs>
Vallahi bu üç yer çok iyi oldu ya. Yani favorim burada üç yer arasında Mucizeler Okul. Arasında Mucizeler Okul da.
Tek ne oldu biliyor musun? Bak bu kadar yapı içerisinde seni ben nasıl düşünemedim diye kendime kaç kere sordum.
Ya.
O kadar bacayı düşündüm, şey yaptım, taktım, çiviledim, yaptım. Adam geldi çat dedi koydu onu Mustafa'ya.
Adam başka bir adam.
Maşallah.
Anladın mı yani, dedim ki ya ben niye düşünemedim dedim böyle ya. Bak o kadar iş var burada değil mi? Kıskandığım tek yer orası oldu ya.
Hiç oturduğumuz yok.
Ben buraya alıştım ya.
Abi bunlar şey işletiyor orayı mor çatı. Böyle Burcu gibi.
Burcu da bomba. Ordu'dan Giresun'a gidiyorlarmış. Giresun kalesine kaçamağa. Ama diyor ben kaçamak yapmıyorum diyor.
Aha.
Ya bu ışık kapatıp o ışıkla oturalım mı sarıyla? Harun senin sarını açar mısın?
Neyi açar mıyım?
Sarı ışığını.
Ha, Ütopya ya, yarın iki tane projektör getireceğim arkadaşlar aydınlatmak için. Ücret alırım ha.
Yani zaten bunlar şey değil yani.
Bunu
Güzel şeyler değil.
Arkasına
Evet.
Aslında onu da kapatabilirsin.
koyacaksın. O
Bunu yan
Kapatım var şu anda.
köşe aydın.
yatıralım, koltuğun arkasına koyalım.
Kapat kapat.
Arkadan vursun.
Elektrik yazmasın sana.
Fark etmez.
Bence mantıklı abi.
Hı?
Oh be.
Çok mantıklı.
İstediğin şey.
Gözümüze bangır bangır.
Üstten sipariş verdim mi? Daha gelmedi.
Yalnız var ya, hasır iyi oldu da
Gelir gelir öbür Ütopya. Benim koltuklar şeye gelecek.
burada da bir ceset arabası yapılması lazım.
Benim koltuklar liseye gelecek.
Kertenkele öldü mü ne oldu ya?
Yalnız öbür Ütopya'daki yarışmacılar da ne rahat.
Tabii ya.
Ha?
Bizim burada verdiğimiz siparişler adamlara çok diye gelecek.
Yok çok parfümle
Ne biliyor.
Ne yapacak?
karıştı ya, ya da sünger ıslandı ya belki onda.
Ne yapacağını biliyor. Adam ben de üstüne katar bunu yaparım.
<laughs> Olabilir.
Aa.
Bu ne ya, ciğerim yandı yemin ediyorum.
Ben geldim burada ne olduğunu bilmiyorum etmiyorum.
Böyle bir şey yok.
Bu banyoyu ne zaman şey yaptınız ya, kurdunuz?
Ruslar nereye gidiyor? Tamam.
Ne abi?
Yani falan.
Öf. İlk banyomuzu hatırlıyor musunuz siz?
Yok.
Leğenin içinde mi?
Leğen ilk aşama onlar. Ben leğen de kullanmadım ilk.
Ama siz Ekim'de girdiniz değil mi?
Ekim.
Sen zaten öyle bir delilik yapabilecek düşünüyoruz.
Daha havaları iyiydi.
Neydi abi?
Havaları iyiydi daha.
Tabii abi çok iyiydi. 15-20 gün yağmur, çamur hiç çok iyiydi yani.
Aa.
Süperdi yani.
Hoş yaza girdik biz burada da.
Abi bak botumu giydim. Otelde botumu giydim. De geziyorum işte. O kadar süredir botum bak tırnaklarımda mantar çıktı bottan. Abi sürekli rütubet, ıslak. Burada var ya.
O kadar çok olay oldu ki. Ben girerken yağmur yeni çiseliyor.
Başka bir şey söyleyeceğim. Bilmediğim için soruyorum. Yani yanlış anlama.
Anladım.
Mesela normal bir tane çadır alıp içerisinde burada sobanın üzerine sıcak su kaynatıp banyo yapamadınız mı mesela?
Evet. Normal bir çadır mı?
Evet. Dışarıya çadır kurup veya da içeriye herhangi bir şey giden.
Yok öyle bir şey abi. Arka zaten biz girdik, bura bomboştu şimdi. Dedik ki bak ben ilk girdim dedim ki bak burası mutfak olacak dedim büyük ihtimal. Çünkü kameralar daha farklı yerleştirilmiş. Hani falan filan. Sonra odaların yerlerini belirledik kendimiz, işte şöyle yaparız böyle yaparız. Tabii odalar çok sonra yapıldı da ondan önce banyo, ilk işimiz banyo ve tuvalet. Çeşme yoktu ya. Hani tuvalet var, boru yok, bir şey yok. Tesadüfen melek çeşme.
Tuvalet var mı?
Şu arkadaki şey var.
Eski tuvalet.
Tuvalet vardıysa madem öyle orada duş alınmaz mıydı?
Yok işte, su yok.
Ha.
Suyu getirecek bir şey yok. Melek çeşme get.
O dışarıdaki şey çeşme olmadı mı?
Aynen. Yani inci melek.
Melek kim? İnci melek.
Onu taktık. Orada kafamızı yıkadık bir iki hafta. Orada. Sonra o banyo olayı şöyle oldu. İlk banyo dedik buraya yapılır falan filan. Tuttuk yerdeki mermeri kırdık, arkaya şey açtık falan. 5'e 5 tahtalardan ördük. Mavi branda. İlk odaları mavi brandayla yapmıştık zaten. İnşaat şeyi gibi böyle. Sonra şeyi de banyoyu da mavi brandadan yaptık ama görmen lazım. O kadar rezil rüsva ki. 2 ay falan öyle böyle takıldık yani. Banyoya girmek istemiyordum ben.
Şey var değil mi?
Bir de küçük bir şey vardı işte.
Termosifon.
Şofben. Böyle yıkanıyorsun tam şampuan böyle şeyken tık şartel atıyor. Haydi bekliyorsun soğukta.
Biri kaldırsın diye.
Şampuan. Hayır, soğuması lazım.
Ha.
Kettle'larla haydi su koyuyorsun. Ondan önce sobada suyu ısıtıyorduk. 3 günde. Hava inanılmaz soğuktu o.
Odun nereden buluyordunuz yakmak için?
İlk odunumuz yoktu zaten.
Doğadan mı?
Mikrofon burada takılı kaldı.
Cumartesi günü şey bir hafta boyunca telefon açılmadı. O bir hafta inanılmaz kıtlık çektik. Yani burada su vardı. Hatta ilk suyu Semih, o yuvarlak benim orada şu an şey var ya, içine çöp attığımız.
Hı hı hı.
Ondan 3 tane böyle kepçeyi hızlı bırakıp. Su falan döküldü bayağı bir. Mısır vardı. Son 2 gün 3 gün mısır yedik, karnımızı doyurduk. Tuz yok, bir şey yok, hiçbir şey yok. Nohutlar pişmiyor.
Peki ilk geldiğin için mi İlk geldiğin için sevinçli misin yoksa mesela daha ilerlerde mi gelmek isterdin?
Fark etmez moruk benim için. Yani ben ama ilk gelip buranın şeyini gördüğüm için tabii ki de mutluyum.
Anladım.
Buradayken hani mutsuz olduğum gün sayısı çok ama pişman değilim buraya geldiğim için.
Anladım.
Çünkü bana kattığı çok şey oldu buranın.
Yok yok, o anlamı değil. Yani mesela sen de olsa ilk ortada mı gelmek isterdin?
Anladım. Ha, ortada gelseydim geçen de size sordum.
Ya da mesela bir yarışmacı Abidin Bey ne zaman geldi?
Abidin
Herhalde 40.
herhalde öyle bir şeydi. Ve Abidin tek geldi.
Öyle bir zamanda mı gelmek isterdin?
Yani gelmem gereken zamanda, yani ben kesinlikle gelmem gereken zamanda geldim diye düşünüyorum.
Peki o zaman ilk tek gelenler nasıl eliyordunuz?
Tek gel, sadece Abidin tek geldi.
Hmm.
Abi şimdi o zamanlar çok farklıydı yani. Böyle şey. Biri gelecek. Şimdi biz hiçbir şey bilmiyoruz. 40 gün geçmiş.